Merhaba, Köyceğiz Belediyesi Kulak Mesire kamp alanını tanıtacağım bugün. Böyle bir girişe sahip. Şu tarafa arabalarınızı park edebiliyorsunuz. Hem burada kamp yapılıyor hem de mesire olarak günlük takılabiliyorsunuz. Mesela şurada kamp alanları mevcut. Göstereceğim şimdi. Burada günlük gelenler, piknik yapanlar. İşte burada bir de mangal yakmak da serbest ama kendi mangalınızı sanırım yakamıyorsunuz. Mangal yerleri var. Şurada bir tane parkı var. Ve şurada karavancıların konakladığı yer. Parkın hemen arkası. Ve bu şekilde bir parka sahiptir. Şurada oturma alanları mevcuttur. Böyle oturup pikniğinizi yapabiliyorsunuz. Masa ve sandalyeleri var. Ve yere de oturabilirsiniz. Şu şekilde devam ediyoruz. Şurada bir restoranta sahip. Görüyorsunuz. Burada kahvaltı 25 lira bir tabak olarak. İşte restoran, akşam da gelip akşam yemeğini yiyebiliyorsunuz. Fiyatları makul bir fiyata sahip. Öyle söyleyeyim. Ve burada çok güzel bir havuzuna sahip. Bu havuza girilmiyor. Süs havuzu bu arada. Ve böyle günübirlikçilerin geldiği bir tuvalet var. Burada da böyle bir yer var. Sanırım bu yer düğün için ya da böyle toplu yemekler için. Sanırım şu boş arazi. Devam edelim yolumuza. Böyle bir köprü var bu arada. Devam edince karşımıza bir adet restoran çıkıyor. Söylemiştim zaten. Kahvaltı 25 lira işte. Orada fiyat listesi var. Akşam da gelebiliyorsunuz. Öyle de yiyebiliyorsunuz. İşte bu şekilde.
Şimdi kamp alanına gidelim. Kamp alanında kalmanın fiyat listesine bakarsak kendi çadırınızla gelirseniz 100 lira diyebiliyorum. Evet öyle. Böyle böyle ortak oturma alanları var. Şurası restoranta ait. Şuradaki oturma yerleri gördüğünüz gibi. Burada kocaman bayağı büyük ağaçlar var bu arada. Kameraya bile sığmıyorlar. Ve içinde envai tür çeşit olan bir dere var. Dere mi? Akarsu yok. Yani deredir yani. Dere, evet dere. Kurbağaların konseri şu anda var. Bu şekilde içinde bu arada kaplumbağa var. Su kaplumbağası çok var. Yavruları falan her şey var. İşte burada da yine kurbağalar çok aşırı var. Ama yanlarınıza falan uğramıyor. Büyük yengeçler var bu arada. Onlar yanınıza uğramıyor. O kadar büyükler ki ve çok uslular. Saldırmıyorlar. Köpekler var. Onlar da çok bir şey yapmıyorlar. Burası da böyle çadırların yeri. Yine bir tuvalet. İşte tuvaletin içinde sıcak duş imkanı var. Ve tuvalet temiz bayağı. Tuvalet kağıdı falan var. Böyle de işte insanlar genelde buraya kıyafetlerini asmak için kullanıyorlar. Şurada bulaşıkları yıkayabiliyorsun. Çok yaklaşmayacağım. Çünkü insanlar var. Ve şurada bir mangal alanı var. Gördüğünüz yer. Şöyle yaklaştırayım. O yer mangal yapmaya izin olan yer. Ve bu şekilde tek bir tuvalet yok bu arada. 2-3 tane falan var. Kamp alanında sanırım 2 ya da 3 tane olması gerekiyor. Günübirliklerin tarafında ise bir tane falan var. Ayrıca günübirlikçiler buraya giremiyorlar. İşte güvenlikler uyarıyor, işte giremezsiniz falan diyorlar. Ve burası bu kadar. Bitti.